Avrasya Yükseköğretim Zirvesi'nin 10.sunu yapıyoruz bu yıl. Sizlere de teşekkür ediyorum. Her yıl geliyorsunuz, katılıyorsunuz. 100'ün üzerinde ülkeden yaklaşık 300 civarında üniversite ve kurum buraya katılıyor. 2000 civarında akademik personel var. Temel maksat birlikte ne yapabiliriz? Birlikte hangi üniversite? Yani burada Singapur'dan da üniversite var, Malezya'dan da var, Güney Amerika'dan da var, Kanada'dan da var, St. Petersburg'dan da var, Japonya'dan var, efendim Londra'dan var, Avrupa'dan var. Yani bütün dünyanın yüksek öğretim tecrübelerinin, deneyimlerinin paylaşıldığı bir platform burası. Dolayısıyla buradaki temel maksat küresel problemler haline gelen gerek krizler, gerek göçler, gerek savaşlar, salgın hastalıklar, fakirlik, göçler, buna benzer insanlığın sorunlarını artık tek başına bir ülkenin, tek başına bir üniversitenin veya bir toplumun üstesinden gelmesi mümkün değil. Buradaki temel maksat birlikte bir araya gelerek bu problemleri nasıl çözebiliriz? Bunların esas tartışılması gereken yerler eğitim platformları. İşte İstanbul Aydın Üniversitesi'nin, Avrasya Yükseköğretim Zirvesi'nin, Avrasya Üniversiteler Birliği'nin ve diğer partnerlerimizin de katılımlarıyla bu çalışmaları burada başlattık ve 10.sunu yapıyoruz. Sizler de geldiğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Yararlı, faydalı bir toplantı olacağını umuyorum inşallah. Peki, ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.